Benim el kadar kızımı vurdular. Acılar yarışmaz elbet. Herkesin acısı kendine. Ama acıyla baş etmenin de bir raconu var.
Senin ölmeni isteyen kişi ailenin içinden biri.
Öldürürüm lan seni. Seni öldürür buraya gömerim seni.
Dünyayı sevgisiz büyüyen insanların savaşları mahvetti.
Tek bir şey de bari. Ha? Tek bir hece. Baba bile desen olur.
Ne oldu? Görebildin mi kötü adamları?
Bugünlük bu kadar macera yeter. Benimle geliyorsunuz buraya.
Sen düşmanı yanlış yerde arıyorsun Maraşlı.
Sen de kız babasısın. Halden anlarsın. Mahur'a bir şey olursa ben yaşayamam.
Olur mu? Hadi bir şey söyle.
Mesleğin ne senin?
Eski askerim ben.
Niye söylemiyorsun kardeşim?
Sormadan söylemek hamlıktır derler.
Tehlikeli biri değildir. Ondan korkmana gerek yok. Belki de korkmalısın, bilmiyorum.
Ne diyorsun kardeş sen?